Önce tabi secdenin e, namazın rüknü ya, o rüknü eda edebilmek için de e, mutlaka olmazsa olmaz uygulaması vardır. Secdede, secdede e, farz olan nedir? E, uygulama alnın yere sabitlenmesidir. Yani ne demek? Sabit bir zemine temasıdır. Şimdi eğer alın, bakın aynı şekilde eller, aynı şekilde dizler, aynı şekilde ayaklar.
Evet hocam.
Şimdi konu alınla alakalı olduğu için orasını cevaplayacağım ben. Koyduğunuz yer, eğer mesela diyelim ki yanımda sünger minder görüyorum. Onun üstüne koydunuz. Alnınız oraya yerleşemediyse, hala yumuşaklığını hissediyorsanız bastırmanıza rağmen o yumuşak zeminde ise secde yerine gelmiş olmaz. Bu kadar net söylüyorum. Fakat şöyle diyeyim, halı var diyelim. Bakın halı var. Halı da yumuşaktır ama bastığınızda artık sertliği hissediyorsunuz. Alnınızla o sertliği hissediyorsanız halının üzerinde e, secde yapmanız ne değildir? Sakıncalı değildir. Ama sünger minderin üzerinde aynısını yapabilir misiniz? Hatta döşek dediniz, yastık dediniz siz. O sertliği hissedebilir misiniz?
Evet hocam.
Alnınızı koyun. Test edin. Bize kulak veren herkes yapsın bakalım, yapabiliyor mu? Demek ki alın sertliği hissedemezse secde ne yapmış olmaz? Gerçekleşmiş olmaz. Peki o rahmetli dediniz galiba.
Rahmetli, evet hocam.
Tabi ninemizin e, uygulamasına gelelim. Bir insan secdeye gidemiyorsa fakat secdeye gidemediği için yüksek bir zemin, yastık veya diyelim ki koyduğu herhangi bir yüksek bir şeyin üzerine secde etmesi doğru değildir. Onun yerine biraz önce ima sorusunu cevapladım. İma ile secde yapması daha önemlidir.